Sevgili izleyenler, bugün röportaj yaparken bir anneyle karşılaştık. Kilis'ten gelmişti, depreme yakalanmıştı. Depremde birçok ailesini kaybetmişti. Annesini, babasını, eşini vesairesini. Ve Ödemiş'e yeni taşınmıştı. Kadın sığınma evinden sonra şu anda bu mahallelerden bir yerde ev tutmuş. Bunu öğrendik. Dedik ki biz nasıl yardımcı olabiliriz? Koş Kazan'la yardımcı oluruz. Peki nasıl yardımcı olacağız? Benim canım arkadaşım Ebru.
Teşekkür ederim.
Ebru dedim, sen yarış.
Evet.
5 dakikanın içerisinde ne alırsan biz muhtara teslim edelim. Erol muhtarıma.
Tamam. Arkadaşımıza her zaman yardımcı olalım.
Teşekkür ederim. Ne gerekiyorsa aileye versin. Tamam dedi Ebru da sağ olsun.
Evet.
Efendim bugün Dumanlı Tarım'ın katkılarıyla yarışıyoruz sizlerle. Dumanlı Tarım. Gerçekten çok teşekkür ediyorum onlara. Babalarının geleneğini, yardımlaşma geleneğini yaşatıyorlar zaten. Hiç bugüne kadar aradığımda asla geri çevirmediler beni.
Hep teşekkür ederiz. Sağ olsunlar.
Sağ olsunlar.
Evet.
Dumanlı Tarım'ın katkılarıyla bugün yarışacağız. Ebru'cum paranı veriyorum.
Tamam.
Kurallara uyacağız. 5 dakikanın içerisinde ne alırsak bizim olacak.
Evet. Tamam.
Yani daha doğrusu ne alırsak o ailenin olacak.
İshak arkadaşımızın olacak.
İki tane de çok güzel kızları vardı depremzede aileye.
Evet. Depremzede arkadaşımız. Evet.
Süreni başlatıyorum. 1'den 20'ye kadar sayı söyleyeceksin.
Tamam. 5.
Ne lazımsa alacağız. 5. 5'te 2 kilo domates var Ebru.
Hemen koşalım.
Ebru bu tarafta var domates.
Şurada.
Orada da var.
Tamam.
Nereden istiyorsan.
Tamam. Hemen buraya koşalım.
Hemen 2 kilo domatesimizi alalım.
Teyzeciğim. 2 kilo domates alabilir miyiz?
Dumanlı Tarım'ın katkılarıyla efendim Koş Kazan bu hafta yine bir yardımlaşma örneği yaratıyor.
Hadi sen de paranın üstünü ver çabuk. 2 kilo domates parası.
Depremzede bir aileye yardımcı olacağız bugün.
20 lira.
Dumanlı Tarım'a çok teşekkür ediyoruz efendim. 2 kilo domates.
Hadi oğlum, hadi oğlum.
Numara söyle Ebru.
8.
Ebru 8'de yarım kilo kıyma var.
Tamam.
Şurada da kasap var vallahi.
Kasap nerede?
Koş. Şimdi kıyma olma süresini kısaltacağım.
Evet. Onu çıkaralım onu.
Buradan süreden düşmeyeceğim, çıkaracağım.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Hoş bulduk efendim. Dumanlı Tarım'ın katkılarıyla Koş Kazan'da bu hafta mükemmel bir aile için yarışıyoruz. Yarım kilo kıyma numaralardan biriydi.
Anne ve kızları ağız tadıyla yesin inşallah.
Ebru annesine ve kızlarına yarasın inşallah.
Evet.
Ebru numara söyle.
10.
10 numarada 1 kilo taze fasulye.
Tamam. Ne kadar?
Haydi hemen.
Numara söyle, numara.
Bana gitmeyecek. 12, 12 teyze.
Numara ne? 1 kilo şeftali.
Hadi şurada vardır.
Gel.
Tamam.
Çocuklarımıza. Oh. Efendim bu hafta depremzede bir anne iki çocuğuna tek başına bakıyor, küçük çocuklara.
Tamam. Şu muzu da çek.
Devletin verdiği az bir ödenekle geçinmek zorunda. Onun için elimizden ne geliyorsa bugün <coughs> yapacağız Dumanlı Tarım'ın katkılarıyla.
Ne yaptı?
50 lira, 80 lira, 120 lira. Evet. Numara söyler misin?
18.
18. 18'de ne var biliyor musun Ebru? Hemen bakıyorum, zaman kaybetmeyelim. <coughs> 1 kilo barbunya.
Tamam.
Ebru numara?
14.
14 numara 2 kilo patates. Şimdi süre bitti normalde ama bir şey daha alma hakkımız var. Kıyma olma sürecinden dolayı.
O paralarımızı alalım biz.
Duman Tarım'ın katkılarıyla. Bir de onlara ne alalım? Bir çocuğun en çok neye ihtiyacı var?
Soğan. Tabii ki yumurta da alabiliriz.
Yumurtaya.
Evet.
Bir de yumurta alalım. Süremiz öyle bitmiş olsun. Oh be!
Oraya kadar. Şöyle.
Oh be!
5 liramız var orada.
Heh. Teşekkür ediyoruz.
Evet. 5 lira kaldı.
Ebru'cum olsun.
Tamam.
Ebru'cum çok teşekkür ediyorum.
Evet. Ben teşekkür ederim. İnşallah ağız tadıyla yerler hep beraber.
Hadi gel beraber muhtarımıza verelim bunları.
Tamam. Hadi götürelim.
Muhtarımızla da konuşalım. Haydi gidelim.
Tamam.
Hani orada bakalım neler aldığımıza.
Biz sizin mahallede yaşayan o depremzede aile için bir şeyler aldık.
Alışveriş yaptık.
Tamam, teşekkür ederim.
Neler aldığımıza bakalım mı bir?
Yumurta aldık.
Yumurta aldık.
Sağ olun.
Patates aldık, barbunya aldık, muz aldık, şeftali aldık, domates aldık, kıyma aldık, fasulye aldık.
Aldık. Patates aldık. Taze fasulye.
Vallahi aldık da aldık.
Allah sizden razı olsun. Sağ olun. Zaten şimdi geldi buraya o.
Duvanlı Tarım'a çok teşekkür ediyorum ben.
Çarşıya gitti. Dönüşte alırım dedi. Ben söyledim, haber verdim kendisine.
Tamam.
Dönüşte alacak kendisi.
Muhtarım çok teşekkür ediyoruz. Ebru'ya çok teşekkür ediyorum.
Ağız tadıyla yemeği nasip etsin Allah.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun.
Ayrıca Ebru maddi olarak da destek oldu.
Şöyle.
Çok teşekkür ediyorum kendisine.
Çok, çok teşekkür. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Güle güle yemek.
TV5 Ege'yi izlemeye devam edin.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Ebru'cum çok teşekkürler. Sağ olasın.
Canım benim.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum tatlım.
İyi ki böyle güzel insanlar tanıdım. İyi ki sizler varsınız.
İnşallah, inşallah canım.
TV5 Ege'de Koş Kazan programına eğer ki sponsor olmak istiyorsanız bize yazmanız kafi.
Ben de teşekkür ederim. Katkım için de her şey için teşekkürler. Evet.
Siz verdikçe Allah size daha çok veriyor zaten.
İnşallah, inşallah.
Haftaya görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.